Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ilçe genelindeki fırınlarda sahur vakti denetim gerçekleştirdi.
Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü Huzur ve Güvenin Kalbi Haliliye sloganıyla yürüttüğü çalışmalarını Ramazan ayı dolayısıyla arttırıyor. Ramazan ayında vatandaşların mağdur edilmemesi adına halk sağlığını korumaya yönelik çalışmalarını gece mesaisinde arttıran zabıta ekipleri sahur vakti fırınları denetledi.
E, genel hijyen devam edelim. Halkın sağlığı bizim için çok önemli. E, hizmette yani kaliteyi olsun yani. Tamam.
İlçe genelindeki fırınlara yönelik yapılan denetimlerde hijyen, gramaj, temizlik ve iş yeri açma ruhsatı kontrolleri yapıldı.
E, önceliğimiz halkın sağlığıdır. Bizim gün normal çıksın en azından.
Sahur vakti yapılan denetimlerde pide fırınlarını ve unlu mamulleri denetleyen ekipler, kaliteli üretim yapılması ve vatandaşlara daha sağlıklı hizmet verilmesi yönünde işletmelere uyarılarda bulundu.
Dördüncü ay yirmi üç tamam.
Yapılan denetim esnasında hiçbir olumsuzluğa rastlamayan zabıta ekipleri işletme sahiplerine teşekkür ederken kurallara uymayan iş yerleri hakkında ise yasal işlem gerçekleştirileceğini belirtti.
Bir perde gibi bir şey çek ki buradan bağımsız olsun. Böyle burayı bir ayırın.
Perdeyi de
Dördü, o, dördüncü ay on dört.
dört on dört. Gramajı iyi. Tamam.
Tarih orada tüketim yazıyor.
Evet, bir saniye. on ikiye iki bin yirmi üç.